Uzaktan kumandalı ileri teknoloji ürünü denizaltı robotumuzu da petrol sektörümüze kazandırdık. Kaşif adını verdiğimiz bu denizaltı robotu sayesinde yüzlerce metre derinlikteki ihtiyaç duyulan elektrik ihtiyacını ve video görüntülerini uzaktan kumandayla elde edebileceğiz.
üç bin metre derinliğe iniyor, mekanik işleri yapıp videolar çekiyor. Türkiye'nin Mavi Vatan'daki en kritik araçlarından biri olan Kaşif iki, Karadeniz'deki doğal gaz arama faaliyetlerine katılmak üzere gün sayıyor.
Şu an Kaşif adını verdiğimiz ağır iş sınıfı uzaktan kumandalı sualtı robotumuzun yanındayız. Şu an Kaşif iki aslında bu robotumuzun ismi. Çünkü Kaşif bir Fatih sondaj gemimiz üzerinde aktif olarak sondaj faaliyetlerine destek vermekte. Yanında durduğumuz Kaşif iki R O V'miz de önümüzdeki hafta itibariyle kanuni sondaj gemimize gönderilecek ve kanuni sondaj gemimizin sondaj faaliyetlerine destek olacak. Bildiğiniz üzere Sakarya gaz sahasında da gaz keşfimiz olmuştu. Bu gaz keşfinde kuyu tamamlama faaliyetlerinde de Kaşif serisi kullanılmaya devam edilecek. Amacı sondaj platformunun su altında yapacağı tüm faaliyetleri gerçekleştirmektir. Hem görüntü aktarıyoruz hem de cihazın önünde bulunan robot kolları vasıtasıyla sondaj platformunun talimatları çerçevesinde kesme biçme işlemleri, conta değiştirme, kuyu başı temizleme gibi faaliyetler Kaşif uzaktan kumandalı sualtı robotumuzla yapılmaktadır.
Kaşif iki bin yüz metre derinlikte on üç gün boyunca tüm faaliyetlerine devam eden Türkiye Cumhuriyeti tarihinin ilk ve tek su altı aracı.
Daha önceki yıllarda hidrolik olarak üretilen cihazlar şu an itibariyle hibrit cihazlara dönüşmüş durumda. Dünyada da bunu aktif olarak üretebilen yaklaşık olarak üç ülke bulunmaktaydı. Biz de dördüncü ülke olduk. Şu an Kaşif dünya üzerindeki en yüksek itiş gücüne sahip, en güçlü hidrolik güce sahip R O V'dir. Kaşif birde yüzde elli üç civarında bir yerlilik oranımız varken aradan geçen altı aylık süre zarfında Kaşif ikide yerlilik oranımızı yüzde altmış beşlerin üzerine çıkardık. İlerleyen dönemde Kaşif üç ve sonrasıyla beraber bu oranları yüzde yetmişin üzerine çıkarmayı hedefliyoruz.